Rabbim, Rabbim güç kuvvet versin inşallah. Gidip Allah beterinden korusun hepimizi. Evet. Allah razı olsun. Hayırlı günler olsun. Sağ ol. Evet. Abicim. Evet. Tekrar çok geçmiş olsun. Allah razı olsun. Sen götürebilecek mi? Biz sana nasıl? Bizim arkadaşlarımız, saniyemiz, ışıldağımız, bir de gıdamız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bütün setimiz hazır.
Allah razı olsun.
Rabbim inşallah böyle hani e, daha büyük sıkıntılardan, kazalardan, belalardan, afetlerden hepimizi esirgesin. E, Cumhurbaşkanımıza da çok dua edin.
Tabii Allah razı olsun
E, onun e, sayesinde bize yardımlar geliyor. E, biz de koordine ediyoruz inşallah ki e, şey olsun.
Evet.
E, işlerimiz böyle düzenli bir şekilde ilerlesin.
Zaten kazanana kadar duacısıydık.
Allah razı olsun. Sağ olun. Bu yıl büyük bir felaket yaşadık. Büyük sıkıntılara maruz kaldık. Özellikle de çok büyük e, yıkım oldu e, Kadir Uşağı mahallemizde. Malum Kadir Uşağı mahallemizde evlerimiz de eskiydi. Yeni yapılarımız çok çok azdı. Depremin şiddeti de bu bölgede fazla hissedildi. Biz de o günden itibaren hem muhtarımla birlikte hem de sizlerin talebiyle bu bölgeye hemen hemen her hafta farklı bir şekilde destek vererek, yardımcı olarak, katkı sunarak hayatınızı kolaylaştırmaya gayret ediyoruz. Daha önce elimizdeki imkanlar çerçevesinde çeşitli desteklerde bulunmuştuk. Bugün de yine arkadaşlarımız geldiler, dolu dolu geldik. Herkese yetecek kadar ürün de getirdik. Herkesin kaydını da almıştık. Ama düzenli ve böyle nizami bir şekilde bu desteği de yine şimdi sizlerle paylaşacağız. Ablacığım nasılsın? İyi misin?
Böyle bak, böyle bak.
Allah razı olsun. Sen götürebilecek mi? Biz sana nasıl? Bizim arkadaşlarımız